Adamları. Bu abicim bak yaşa.
Ne var lan ha? Sakallar gitti oğlum artık. Yavaş yavaş hazırlıklar başlasın. Saçı da götüreceğiz. Bıyığı da götüreceğiz, tamam. Çok yakışmış lan, ne yakışmış. Keseceğim bir günlüğüne şöyle dursun dedim ya. Bana bıyık mıyık yakışmaz. Aa benim internetimde... <laughs> Ah siktir lan. Oğlum benim bıyığım yamuk. Ananı sikeyim. <laughs> Oğlum ama gerçek hayatta böyle durmuyor. Işıkla alakalı. Evet, ışıkla alakalı bu. Arkadaşlar bu ışıkla alakalı. Gölge ve ışıkla alakalı ya. Gerçek hayatta hiçbir şey yok öyle. Abi internetim çok kötü bugün. <laughs> Arkadaşlar internet... Ya içeride indirme mi yapılıyor kardeşim? Bak beni kaldıracak bilgisayar başından ha. Hayırdır oğlum? Vallahi ortalık karışır ya. Yamuk da yakışmış. Kanka yamuk değil değil. Işıktan öyle. Harbi öyle. Işıktan öyle. Sağ. Dur. Şu taraf mı? Şu taraf mı uzun size? Evet. Şimdi bak. Düzeldi mi? Yamuk amına koyayım. Şu an görünmüyor ki. Şu an düzelmiş olması lazım. Şimdi bakın bir at şimdi S S'i. Görünmüyor ki. Aa, onlar aldı S S'i. Sen bir şimdi bak. Gerçek hayatta da simetrik değilsin. Zaten simetrik değiliz ki gerçek hayatta. Çok büyük problem bu. <laughs> Oğlum benim sakalım ne zaman çıkacak acaba ya? elli yaşına gelince mi çıkacak benim sakalım ya? Şunu kapat lan. Bu ne lan? Niye benim sakalım yok ya? İlk kez yayına geliyorum. Hoş geldin kardeşim, iyi seyirler.
Tuğkan abi olmuş. Ya siz de her sakalı uzun olanı Tuğkan abiye benzetiyorsunuz amına koyayım ya. Tuğkan abiyle ne alakası var tipimin ya? Siz şu sakalı gördü mü direkt Tuğkan abi diyorsunuz. Kel olsan Kratos'a benzersin. Hah, onunla gel işte bana kardeşim. <laughs> Siz sadece sakalı ve saça göre tip benzetmesi yapıyorsunuz ya. Mert bir şey diyeceğim. Çenenin yayını sikeyim diyorum bazen. Niye? Konuşmak suç mu be? Eğleniyoruz, güzel güzel sohbet muhabbet ediyoruz be. Tuğkan abinin nesi var yakışıklı. Keşke Tuğkan abiye benzesek oğlum. O açıdan demiyorum abi. Tuğkan abiye benzemiyorum yani. Burada da bir gerçeklik var. Prime Simulator. Kalp tansiyon problemi yoksa Minoxidil Forte yüzde yüze çıkartır. O ne demek lan? Ha sen bayağı sakal çıkarmak için ilaç yazdın bana. Oğlum ne gerek var? Genetiğimizde ne varsa o işte. Çıkıyorsa çıkar. Çıkmıyorsa çıkmaz. Dur bakayım, Alpis bir şey atmış. Oha, Tuğkan abinin aynısı. Hassiktir. <laughs> Sizin mantıkla. Oha, Tuğkan abinin aynısı ya. Aynısı lan. Vallahi ya, birebir. Ezio Auditore abone olmuş, hoş geldin kardeşim. Geceleri aklıma geldikçe gülüyorum. Ne bu?
Selamünaleyküm.
Bu ne oğlum? Funny Moment niye attınız bana ya? Futbol tayfası gerçekten şizofren ya.
Oğlum deli gibi edit yapıyorlar futbol artık ha. Eskiden böyle bir şey yoktu. <laughs> Ulan ya. Allah Allah. Herkes hoş geldi. Herkes hoş geldi arkadaşlar. Mertiko, pandemi zamanında sizinle öğrendiğim Among Us sayesinde bir çocukla tanıştım. Bir ay sonra altıncı yılımıza giriyoruz. Nasip olur da evlenirsek düğünümüze bekleriz. Teşekkür ederim hayatımın aşkıyla tanışmama vesile olduğunuz için. Eyvallah, bir yastıkta kocayın. İnşallah. Çok memnun olduk. Çok memnun olduk. Ne kadar güzel. Allah bir yastıkta kocatsın. Ona değil de altı yılın geçmesine şaşırdım ya. <laughs> altı yıl ne ara geçti oğlum? Allah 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 Allah. Bugün ne yapacağız? Bugün plan e, Water Park Simulator giriyoruz. Sonra Crime Simulator giriyoruz. Sonraki oyunu seçeceğim. Sonraki oyunu seçeceğim. Keyfimize göre takılacağız. Yelkenler biçilecek. Hadi girelim mi? Are we ready guys? Tamam. O zaman öncelikle şu aqua parkımızı bir işletelim. Aqua parkımızı bir işletelim. Evet. Cümleten selamın aleyküm sevgili YouTube izleyicilerimiz. Hepinize iyi seyirler diliyoruz. Gaga Park'ın yeni bölümüyle karşınızdayız. Chat'imizle beraber Aqua Park'ımıza çatır çatır devam ediyoruz. Herkese iyi seyirler. Bu güzel değil. Yok. Efsane oyun. Efsane oyun. Alpais bir şey atmış. Bir dakika. Yüklen artık ya. Yüklen. İnternetimde problem var bugün ya. <laughs> Lan ya. Haydi bakalım. Herkese iyi seyirler diliyorum. Gaga Water'la karşınızdayız.